Ne bu böyle şimdi? Sizin mahallenin sembolü falan mı? Düğünde de vardı.
Tostçusu.
Nesi?
Çocuklar işte tostçu mu yapacaklarmış neymiş? Turist murist gelip gidiyor diye ben de ne yaparsanız yapın dedim.
İyi. Girişimcilerin önünü açmak lazım tabii.
Sen ne demeye kaldın? Bir haber alırsak seni ararız demedik mi?
Bugün buradayım kuşum.
Bize mi güvenmiyorsun? Bir şey saklarız diye.
Yo. Sen ben babamla kavga ettiğimde yanımda kalmadın mı? İstiyorsan patlatayım mı iki tane? Keyfin yerine gelir.
Evet. Evet.
Abi, var elinde damga gibi bir şey ama sizin aradığınız adam mı bilmiyorum. Ama çıkar birazdan o da. Sabah oldu neredeyse. Müşteri bitiyor, kapatırlar mekanı.
Tamam. Az daha oyala sen. Abi, elinde damga olan biri var diyorlar ama.
Neredeymiş? Nerede?
Kuliste abi.
Selamünaleyküm. Senin elinde bir yara varmış arkadaşım, bir açsana.
Sebep?
Sebep önemli bir sebep. Aç elini.
Kaç. Kaç! Kaç, kaç, kaç.
Yıllardır beklediğim gün geldi lan civciv. Kral gibi pavyonu geldin, kumarhaneye çevirdin lan it. Koskoca Mahmud'u sarhoş eğlencesi yaptın.
Hop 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 hop. Yavaş yavaş.
Bak adam polis. Adam polis.
Ya polis falan değilim kardeşim. Çek elini ya.
Lan bana ne kimsen kimsin?
Kalk lan! Kalk! Telefon! Telefon! Bir şey su kolum atıyor, beni al. Bir şey su. Bu işte sırayla. Aç, aç, aç.
Lan açsana.
Anahtar yok.
Düşürdün mü?
Anahtar yok. Sana deli oluyorum. Sana deli oluyorum. Sana deli oluyorum.
Ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Mahalle. Problemli biraz. Yani içeriden biri olmadıkça yaklaşmak zor. İçeri adım atar atmaz direkt göze çarpıyoruz.
Gayet doğal. Onlar da bizim içimize girdiklerinde göze batmıyorlar mı?
Pavyonu kurtardı ama geri almak için...
Yetmez.
Ona öyle bir tokat indirmeliyiz ki bir daha kolay kolay kendini toparlayamaz.
Bir şey daha var. İşe yarar mı bilmiyorum ama
Ne? Söyle.
mahallede ölenler olmuş. Yani cinayete kurban gidenler. Emniyet soruşturma başlatmış.
İyi de bunun Kartal'la ne ilgisi var anlamadım.
Kartal olay mahallinde birkaç kez görülmüş. Ama hiçbir yerde ismi geçmiyor.
Sonra?
Bir seri katilden şüpheleniyorlarmış.
Ne? Seri katil mi? <laughs> Yok daha neler. O çöplükte seri katilin ne işi var?
Efendim, gerçekten bir seri katilden bahsediyoruz. Kurbanlarının üstüne kuruş atan bir tip. Gazetelerde çıktı. Bahar Hanım'ın düğünden sonraki gün.
Atilla. Bana doğru dürüst bir şeyler söyle. İşe yarayacak bir şeyler.
Hatırlarsanız Kartal yaralanmıştı. Bu işi yapan kişi de aynı seri katil.
Vay canına. Adını sanını bilmediğimiz bir dostumuz var desene. Hem de bir seri katil. Güzel.
Doğrudur Sayın Müdürüm, doğrudur. Cinayet büro ilgileniyor. Ne demek efendim? En yakından ben de takip ediyorum zaten. Soruşturmanın başında Bülent Amir var. Biliyorum, biliyorum evet. Gazeteler, televizyonlar çok yazdı ama... Tabii efendim, tabii. Derhal efendim. Saygılar. Ceyda!
Buyurun müdürüm.
Bülent yerinde mi?
Evet, çağırayım mı?
Gerek yok.
Müdürüm.
Çıkın da dışarı. Çıkın. Kapıyı da örtün. Hadi hadi hadi. Az önce beni kim aradı Bülent? İl Emniyet Müdürü aradı.
Doğrudur müdürüm.
Lan adama doğru düzgün cevap bile veremedim. Sen bu işi çözmezsen yarın peki kim arayacak Bülent? Milletvekili, valisi.
Müdürüm elimizden geleni yapıyoruz. Yani ipuçları karışık, eksik. Mahalleli de konuşmuyor.
O zaman konuşturmanın bir yolunu bul. O elindeki işi de çözemiyorsan senin yerine buraya başkası gelsin, o otursun, o çözsün.
Emredersiniz.
2 gün. Sadece 2 gün. Daha fazla beklemem. Dosyayı alırım senden.
Amirim isterseniz ben daha sonra gelebilirim.
Ne oldu? Önemli bir şey mi var?
Yani seri katil meselesiyle ilgili yeni bir gelişme yok. Ama şu garson konusunda Bünyamin, hani kayıp ihbarı gelen Türkü Bar'dan.
Ne garsonu ya?
Bir şüphelim var. Biraz tuhaf biri. Yani elimde öyle somut bir şey yok. Çok tedirgindi. Ya elinde bir...
Ya Hazal ne anlatıyorsun bana garson filan ya? Git garsonu Kamil komisere anlat ne anlatacaksan. Ya görmüyor musun benim halimi ya?
Ama...
Hazal! Çık dışarı. Elinde de sağlam bir şey olmadan karşıma çıkma. Dinliyorum. Ya ne basını ya? Ya ne seri katil meraklısı çıktı bunlar. Yok. Basına bilgi yok. Bülent Amir de yerinde yok. Bitti.